Çok çalışkan bir adam vardı. Bahçeye bir sürü tohum ekti. Tohumlar büyümeye başladığında bahçe karla kaplandı sanki. Kar erimeye başladığında dümensiz gemi gibiydi sanki. Gemi yelken açınca kuyruksuz kuş gibiydi sanki. Kuş uçmaya başladığında gökteki kartal gibiydi sanki. Gök kükremeye başladığında kapımda bir aslan vardı sanki. Kapım çatırdamaya başladığında sırtıma bir sopa indi sanki. Sırtım ağrımaya başladığında kalbime bir çakı saplandı sanki. Kalbim kanamaya başlayınca anladım ölüm, ölüm ve ölümdü sahi.